<laughs> Bir de gelmiş diyor ki ben yiyeceğim. <laughs> Bartu, sana bir şey diyeceğim. Benim Survivor'daki söylediğim böyle sevdiğin sözcük ne?
Can halviyle.
<laughs> Can havli. Ama o an can havli ile ağzımdan can halvi çıkmış.
Yemin ederim sen söylediğin için T D K'ya baktım. Ama
Peki bir şey diyeceğim. Yemek yapmayı neden denemiyorsun?
ha
Sabah beşte yola çıkacağım. Yemek yapacak vakit yok. Sen mi yapsan acaba video çekmektense?
Abo. Hayat tostla geçer mi Bartu?
ödül oyunumu da aldım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor All Star iki bin yirmi iki yarışmacısı Evrim Keklik, yarışmadan arkadaşları şampiyon Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken'le bugün bir araya geldiler. Hasret giderdiler. Ayrıca Evrim Keklik dün kardeşiyle birlikte bol kahkahalı bir video çekimi yapmış ve sevenleriyle paylaşmış. Biz de sizlerle paylaşıyor ve herkese iyi seyirler diliyoruz.